Çekilmesi zor olan fotoğraflardan birinde bulunmaktayız. Çünkü trafik, kornalar, trafik lambasının konuşması, insanlar, kalabalık ve bu yüzden bazen de açıyı zor yakalıyoruz. Ve bu yüzden bazen de farklı farklı yerlerden size farklı farklı fotoğraflar göstermek zorunda kalıyoruz. bin dokuz yüz otuzlar deniyor. Yani net olarak şu tarih denmiyor. bin dokuz yüz otuzlar. Yani günümüzden yüz yıl, doksan beş yıl, işte o kadar eski bir fotoğraf. Ve arkamda e, üçüncü Ahmet Çeşmesi ve arkamda Mihrimah Sultan Camii ve arkamda bomboş bir bahçe. Yo, hiç de bomboş bir cadde değil. Şimdi baktım da öyle değil. Evet efendim, bin dokuz yüz otuzlarda bomboş bir cadde imiş burası. Mihrimah Sultan, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın kızıdır. Ne kadar talihli bir kız değil mi? Babası Cihan Padişahı, Avrupalıların Magnifikatör Süleyman dediği muhteşem Süleyman. Kocası ise, eşi ise devletin ikinci insanı Rüstem Paşa. Mirahurluktan yükselmiş Rüstem Paşa. Hayatına giren en düşük erkek rütbesi sadrazam. Böyle bir kadındır Mihrimah Sultan ve Mihrimah Sultan'a iki minareli olduğunu gördüğümüzden dolayı söyleyebileceğimiz bin beş yüz kırk sekiz tarihli bir camidir. Henüz Süleymaniye Camii yoktur. Şehzadebaşı Camii de yeni bitmiştir. Mimar Sinan Şehzadebaşı Camii'ni bitirdikten sonra hemen buraya gelmiş ve bu camiyi Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan adına yapmaya başlamıştır. Bir de bu şehrin daha önceki programda da ifade ettiğim gibi şu an yeri geldi bir daha söylüyorum. İstanbul'un girişinde ya da ne bileyim belki de çıkışında, nereden baktığınıza bağlı olarak değişebilir ama Edirne Kapı'da, İstanbul'un yedinci tepesi Edirne Kapı girişinde Kora tepesinde denizden otuz beş metre yükseklikte bir cami var. Bu cami de Mihrimah Sultan Camii ve bu camiyi yapan Rüstem Paşa, onun eşi. Tek minareli cami Rüstem Paşa, iki minareli cami Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah tarafından yapılan Selatini Camii. Muhteşem bir açı, muhteşem bir fotoğraf. Fakat buradan size onu veremiyoruz. Neden diye sorarsanız cevap Şu anki görüntü. Efendim üçüncü Ahmet Çeşmesi de çok net biçimde görülüyor. Fotoğrafta olmayan, yani daha doğrusu şu anki fotoğrafta olmayan, doksan beş yüz sene önce çekilen fotoğrafta olan bir detaysa şu an yeşil kamyonet kapattı. Orada bankamatikler var. Orada meydan var. Orada boşluk var. Orada da yıkılmaktan kurtulamayan evler var. bin dokuz yüz ellili yıllarda Adnan Menderes zamanında yıkılınca bölgedeki bütün evler, o evler de nasibini yıkımdan aldı ve her biri yıkıldı. O günlerde evler varmış. O günlerde ve belki de buralarda bile evler vardı. Neredeyiz? İşte tam olarak buradayız. Arkamda Behram Çavuş Camii. Behram Çavuş Camii'nin önünde ve arkasında da caddeler var. Durun biraz daha gidelim. Bakın neredeyiz? Şemsi Paşa Bostanı'na geldik. Camiden çıktık. Selatini bir camiden çıktık. Selatini bir çeşmeden çıktık. Arkamızı bir döndük. Şemsi Paşa Bostanı'nın üzerine yapılan Marmaray Üsküdar İstasyonu, evler, gecekondular, konaklar, her birini bırakalım ve fotoğrafa geri gelelim. Takvimler bin dokuz yüz otuzları göstermekte ve bu fotoğrafta evler var. Başka o günkü yapılar var, insanlar var. Üst taraf bomboş. Bugün üst tarafta evler, eski apartmanlar bulunmakta. Efendim doksan beş yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf. Hangi doksan beş? Cevap bin dokuz yüz otuzlar, cevap iki bin yirmi dört. Aradan geçen koskoca bir asır. doksan beş yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf şu an karşınızda. Üsküdar'ın ikinci bölümü böyle biter. Bir dakika, Üsküdar denilen bir programın bitimi böyle mi olur? He vallahi böyle olur. Zira yüz sene önce, yüz kırk sene önce, yüz otuz sene önce diye size anlattığım güllerle, gülistanlarla dolu Üsküdar bitti. Artık böyle bir Üsküdar geldi. Buralar bir dönemin Şemsi Paşa bostanları, buralar bir dönemin Balaban hanları, buralar bir dönemin çeşmeleri ile, camileri ile, şadırvanları ile, buralar bir dönemin sahile yakınlığı ile meşhur olan Üsküdar'ıydı. Bugünse manzara Tam olarak bu. Ben size olanı gösteriyorum ve manzara tam olarak bu diyorum. Üsküdar İstanbul'da İstanbul'a bağlı üç köyden biridir. Demiştim ya, üç köy demeyelim. Üç belde: Galata, Eyüp ve Üsküdar. Üsküdar bölgesi Mekke'ye giden yol üzerindeydi. İstanbullular hacca gitmek için ilk önce Üsküdar'a, Ayrılık Çeşmesi'ne geçiyorlarmış. Burası Mekke'nin, Medine'nin, burası Kabe'nin başladığı yerdir. Bu yüzden Osmanlı döneminde Üsküdar'da oturanlara Mekke'de oturanlar gibi muamele gösteriyorlardı. Zira burası Mekke toprağıdır. Eski İstanbullular Münevver Ayaşlı Üstade Hoca'dan okurlar ki Üsküdar Mekke'nin başladığı yerdir. Eminönü'nden, yani gerçek İstanbul'dan Üsküdar'a gitmek isteyenler, Mekke'ye hacı olmak için gitmek isteyenler mecburen gemiye biniyorlar ve karşıya geçiyorlardı. Gemiye bindikten sonra, indikleri Üsküdar'dan sonra ise hep karayoluyla Suriye, Filistin üzerinden Harem-i Şerif'e gidiyorlardı. O yüzden burası Üsküdar Mekke'ye bağlı olan topraklardı. O yüzden buraya, Üsküdar'a Mekke muamelesi yapıyordu Osmanlı. Nasıl ama Mekke'nin başladığı huzurlu, güllerin, gülistanların ötüp açtığı Üsküdar'a hoş geldiniz. Çok şey değişti. Yıllar iki bin yirmi dördü gösterdiğinde karşımızda böyle bir Üsküdar bulmak bizi biraz üzüyor. Zira tarihe döndüğümüzde, zira tarihi anlattığımızda bizi mutlu eden Üsküdar, gerçeğe geldiğimizde bizi hüzünlü hale getiriyor. Allah fırsat ve ruhsat verirse bu programın bitimini ifade ettiğim gibi başka bir programın açılışını da ifade etmek istiyorum. Sizi kornalar eşliğinde uğurlamak istiyorum. Allah'a emanet olun.